Evet, Sağlık Vakti'nde iç hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Kadri Kanbur bizimle beraber stüdyo konuğumuz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı efendim.
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Hocam, çölyak hastalığı nedir?
Efendim, çölyak hastalığı bağırsaklarımızda, kalın bağırsaklarımızdaki bazı besinlere karşı olan aşırı duyarlılıktan meydana gelmiş bir ishal yapan, insanı zayıflatan, hasta eden bir rahatsızlıktır. Hatta bazı cerrahlar yanlışlıkla ameliyat ederken açtıklarında karnımızı görürler ki kalın bağırsaklarımız çamur gibi yumuşamış. Yani böylelikle orada spesifik olmayan, iltihabı şu mikroptur, bu mikroptur denilemeyen kalın bağırsak hastalığına sebebidir çölyak hastalığı. Tabii bu çölyak hastalığının gluten duyarlılığı sebebiyle vücudumuzdaki bazı maddelere karşı hassaslığından kaynaklanan bir hastalık bu. Bu herkeste olur mu? Çocukta da olur, erişkinde de olur. Nedendir, nasıldır? Bunun doğrudan doğruya vücuttaki amino asit sentezindeki meydana gelen kusurdan olduğu bugün meydana çıkmış. Bu da genetik faktörler var. Burada genlerin protein molekülündeki yaptıkları amino asit sentezindeki anormalliklerdeki formasyon bozukluklarından meydana geldiği bugün bulunuyor. Değişik ilaçlarla şimdiye kadar tedavi ettiğimiz metodun sonunda artık glutensiz besin yemeyin dedik. Bu iş böylelikle sakinleşti. Yani gluteni olmayan ekmek var şimdi. Gluteni olmayan bisküvi var. Onları yiyorsunuz. Doğru mu?
Hı hı, çok doğru. Peki çölyak hastalığı tedavi edilebilir mi?
Tabii birincisi orada geçirilecek olan enfeksiyonların tedavisi vardır. Diğeri de diyet tedavisidir. Bu diyet tedavisinde kullanılan maddelerin kökünde hepsinde gluten var. Ama oradan meydana gelmiş bir enfeksiyon, çünkü kalın bağırsak mikroplarla dolu. O flora var ya, onları zararlı olanlarını tedavi eden veya orada meydana gelmiş olan yüksek miktardaki duyarlılığı kortizonlarla tedavi eden gastroenteroloji uzmanı arkadaşlarımız var. Çölyak tedavisi yapılıyor, ediliyor. Eskiden cerrahlar hani yanlış olarak keser biçerdiler. Şimdi ilaçla tedavisi var, evet.
Hı hı. Peki bu tedavi yöntemleri nelerdir başka?
Tedavi yöntemlerinin tümünde antiinflamatuarlar, antialerjikler ve diyet olarak üçe ayrılır. Bunları da diyet olarak zaten diyetisyenler çok güzel yapıyor. Mide bağırsak hastalıkları uzmanı gastroenterologlar da bunu şunu ye, bunu yeme, bunu ye, bunu yeme diye güzel levhalar veriyor elimize. Ancak bunu piyasadan temin etmek, yaşam tarzına dönüştürmek biraz zor bile olsa Gluten duyarlılığını değerli şekilde yapan insanlar var. Ayrıca bağırsaktaki meydana gelmiş olan enfeksiyonlara etkili antibiyotikleri seçme de bir ustalıklıktır. Bunlara mesela grip ve üst solunum yolları enfeksiyonlarındaki kullanılan antibiyotikler daha zarar bile eder, mantar oluşur. Onun yerine sadece spesifik olarak o bölgedeki enfeksiyonu tedavi eden özel antibiyotiklerle tedavi edilmelidir.
Evet, antibiyotik seçimi de çok zor.
Tabii.
Gerçekten söylediğiniz gibi verilen her antibiyotik bir yeri tedavi ederken başka bir yeri bozuyor.
Bozar.
Mutlaka. Peki çölyak hastalığı hangi besinleri tüketmeli?
Çölyak hastalığında olanlar birinci cümlemde de kullandığım gibi gluten maddesi olmayan doğadan böyle bir glutensiz hani bir buğdayın yetiştirilmesi, glutensiz bir ekmeğin olması, glutensiz bir şeyin olması çok zor. Belli ki bazı işlemlerden geçerek gluteni oradan ayırıp sadece glutensiz unlar, glutensiz buğdaylar yapılarak bunu böyle tedavi ediliyor. Ve ben fırınlardan ekmek alırken de hep söylüyorum, hani glutensiz ekmeğiniz var mı diye. Tabii unumuz bile glutensiz diyorlar ki demek ki çok detaylı şekilde bu konuyu öğrendiler.
Yani tek olay gluten mi çölyak hastalığında?
Evet. Hayır, diğer alerjik maddeler de olsa bile en başında gluten.
Sadece ishal yapıyor yani bu. Yani ishalle mi insanlar çölyak olduğunu anlıyor?
Evet. Evet, doğru, ishal oluyorlar. Bağışıklıkları düşüyor ve kilo kaybediyorlar. Devamlı hani kanserli bir insan gibi bütün vücudunda organlar tahrip oluyor. Ama bunu geç olarak olmuş olduğu zaman tabii başında fark edildiğinde tedavi edilebiliyor.
Hı hı. Tedavi edilemezse sonuçlar ne olur?
Tedavi edilmezse çölyaktan Afrika'daki hani o aortları çökmüş, karınları şişmiş bir sürü insan görüyorsunuz ya, onlar gibi olurlar.
Hı. Peki gluten hassasiyeti nasıl anlaşılıyor?
Gluten duyarlılığını anlamak için kolonoskopide yapılan bir küçük iğne biyopsisiyle alınan, kalın bağırsaktan alınan bir parça glutene duyarlı olup olmadığı patoloji laboratuvarında söylenebiliyor.
O illa yani o şekilde anlaşılacak.
Tabii, evet.
Bayağı şeymiş yani ağrılı bir işlem mi peki bu?
Hayır, şimdi kolonoskopi eskiden çok ağrılı, sıkıntılı bir işlemdi. Şimdi 4-5 dakika içinde, bilemedin 6 dakika içinde bir iğne yapılarak hiçbir ağrı ve sızı duyulmadan ve son derece kaliteli Olympus cihazlarıyla ucunda ışıklı ve her türlü biyopsi alabilecek özellikleri olan aletlerle yapılıyor şu anda.
Peki yine o bağırsak boşaltma şeyini yapıyorlar mı ilaçla?
Tabii ama eskiden tahrip eden ilaçlarla oluyordu. Daha şimdi yumuşak şekilde ishal yapan, çünkü o yapılmazsa içeriye girdiğinde karanlık bir yerde neyi göreceksin? Bir sürü gaytanın tertemiz olması lazım, temizlenmiş olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam çölyak hastalığıyla alakalı eklemek istediğiniz başka neler var?
Şimdi çölyak hastalarına ben dikkat ettim. Gördüğüm hastaların gerekli vitaminleri, gerekli maddeleri yeteri kadar almadıkları için sinir sistemleri çok bozuk ve sinir bozukluğu kalın bağırsak hareketlerini daha artıran, ishalini, çölyağını daha kötü duruma götüren durum oluyor. Eskiden bunlar verem zannedilmiş, streptomisinle, verem ilaçları ile tedavi edilmiş ve başarıya da ulaşan olmuş. Yani yine de enfeksiyon tedavisi ama bunun yanında sinir sisteminin bu eksik vitaminleri, demin bahsettiğimiz B6'yı, B1'i, B12'yi, onları da intramüsküler olarak, parenteral olarak veya serum yoluyla vermenin gereğine inanıyorum.
Peki hocam, bu çölyak hastalığı çok kilo kaybına neden olur mu, zayıflamaya?
Tabii efendim. Tabii birçok kilo kaybı yapan hastalıklar var. Bunların da tabii başında çölyak geliyor.
Hı hı.
Daha çok gençlerde de olduğu için bu çok mühim bir olay. Bunun dışında zayıflamayı biliyorsunuz, şeker hastalığı en fazla zayıflatan. İki, bunun yanında verem, hani tüberküloz insanları zayıflatan hastalıkların başında geliyor. Ben ağzıma almak istemiyorum ama salgın kanser de var şimdi. Kanserli insanlarda kalın bağırsak kanseri bugünlerde o kadar çok sıklıkla gözüküyor ki onlar da zayıflatıyor ve bu kolonoskopi ile diğer MR metotları ile kan tahlilleriyle anlaşılabilir tetkiklerdir. Ancak hastanın anamnezini, yani hastalığına ait belirtileri güzel bir şekilde ifade etmesi beklenir. Bunları anlattıktan sonra biz onun bazen hiçbir hastalık sebebi bulmasak bile psikolojik depresif hastalıklar çıkıyor. Yani 6 aydır ben yemek yemek istemiyorum, anoreksiyam var, etten nefret ediyorum, şundan nefret ediyorum diyen ve kendini içe kapanmış bir sürü insanın da kilo kaybı, zayıflamaları söz konusudur. Bunları birbirinden ayırt etmek için öncelikle defalarca tekrarladığım gibi hasta muayenesinin ana prensibi olan anamnez dediğimiz hastalarla konuşmak, daha sonra gerekli olan tetkikleri hastaya yapabilip yapılamayacağını düşünmek. Bir, maddi imkanı var mı? Sigorta imkanı var mı?
Tabii.
Üç, bunun bazı insanlar aman diyor ben şu tetkiki asla yaptırmam diyor. Yani MR'ın o yuvarlak şeysine içine girmem diyor. Bunları iyice hastayla konuştuktan sonra karar vermek, onunla ilgili yeterli tetkik ve tahlilleri yaptırıp önümüze koymak. Bundan sonraki konu ne? O konuyla ilgili çok iyi uzmanlaşmış bir arkadaşımızdan yardım isteyerek bir konsültasyon yapmak. Yani tek başına bir hekimin bunları doğru düz karar vermesi de doğru olmayabilir. Onun için ben her zaman arkadaşlarımdan bilgi yardımı isterim. Bizim çalıştığımız hastanede de bu konuda maşallah yıllarını tecrübeyle doldurmuş çok değerli arkadaşlar var. Onlara tek tek soruyorum. Sizin bu konudaki fikrinizle eksik bir tahlil, eksik bir tetkik var mı? Büyük tuvaletinde bir değişiklik var mı? İdrarında değişiklik var mı? Kanın çökme hızı nasıl? Şekeri nasıl? Bunların İnce sınırları da var biliyorsunuz. Yani hep borderline dediğimiz hudutlarında olur da aşırı derecede şeker göstermez, aşırı derecede iltihap göstermez ama hepsi yan yana gelince 250 gram bundan, 200 gram bundan, 250 gram bundan derken hastanın psikolojik durumunu bakarız ki nedir diye ve pat diye de meydana çıkar. Şimdi tıp talebesi yeni gelen bir arkadaş, ben diyor şiddetli kilo veriyorum. Kaçıncı sınıfta? 4. sınıftasın. Doğru mu? Nedir derdin ne? Hani deyince bütün tetkiklerini yaptırabilme imkanı var. Yaptırmış, hiçbir şey de çıkmamış. Yani kolonoskopisi de var, akciğer MR'ı da var, kan tahlilleri de var. Neticede şunu öğreniyorum ki o hastaları gördükçe kendisi de hastalık hastası olmuş.
Hımm.
Yani anatomi dersinde o parçalanan, bölünen cesedin içerisindeki organları görünce bir tiksinme meydana gelmiş, içe dönüklük oluşmuş, yurtta kalıyor, ana babasından uzak, teselli edeni yok. Onda da ani kilo kayıpları olduğu zaman bunun psikolojiye dayandığını biliyoruz. Psikiyatri uzmanıyla bir konsültasyon yapıyoruz. Onlar da hemen o olayı çok kolaylıkla çözüyorlar. Hemen şu ilacı alacaksın, senin hastalığın budur. İnsana bunu kendi kendini tanıma fırsatı vermek lazım ya.
Hı hı.
Budur denilince ha şöyle, öyle mi? Ne yapmalıyım? Hani artık ona göre bizden bir çare istiyor.
Yanlış bölüm seçtim, bölümü değiştir <chuckles> demeleri lazım herhalde.
Değil mi?
Yani çok zor hocam, yani düşünsenize, yani tıp seçip her gün o kadavralarla, yani artık belli bir şeyden sonra tabii o ilk yeni girenler, benim de tabii doktor çok çevremde olduğu için bayağı sıkıntı yaşıyorlarmış.
Tabii.
Fakat sonrasında artık mesela hani kadavra incelerken yemek yiyenler oluyormuş falan yani. Hani artık öyle bir alışkanlık haline geliyormuş ki bu.
Evet, doğru. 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 Doğru.
Hani hiçbir şey görmüyorlarmış ama ilk etaplarda günlerce yemek yiyemeyenler, kabus görenler, hani bayağı bayılanlar, ayılanlar, zaten onları söylemiyorum bile.
Doğru. Tabii doğru. Bayılanlar, ayılanlar. Doğru.
Hani bir sürü sıkıntı yaşıyor ama çok zor hocam, işiniz gerçekten çok zor.
Ama bu memleket için bizim tıp hakikaten Kur'an-ı Kerim'de de Lokman Hekim'den bahsediliyor ya, hekimlik Kur'an'ın içine girmiş.
Hı hı.
Bakın insan sağlığı ile ilgili büyük bir kutsal bir meslek olduğuna inanıyorum. Bu işe girecek olan insanların başlangıcında girecek şartlanmış olmaları.
Kesinlikle.
Bizim hocalarımız da birinci sınıfta, ikinci sınıfta hemen şunu söylüyorlar. Buraya para kazanmak için gelmediniz. İnsanlığa kendinizi adayacaksınız. İnsanlara yardımcı olacaksınız. Benim hani Bir Beyaz Gömleklinin Romanı diye kitap vardı. Oradakini hiç unutmuyorum. O insanlara kendini adamış bir doktordu. Biz de öyle olmalıyız diye düşünüyorum. Adeta bizim hobimiz gibi yani doktorluk olmalı diye düşünüyorum. Bunun için sizi karnınızı doyuracak kadar merak etmeyin.
Kesinlikle.
Allah aç bırakmaz yani. Mutlaka olur. Hırslı olmak, daha çok büyük para kazanmak için şunu da keseyim, bunu da biçeyim, bunu da alayım dememeye Ben gayret gösteriyorum. Bütün şu andaki arkadaşlarım da öyle. Şimdi bizim hastanede o başarılı yapılan çok ameliyatlardan haberiniz var değil mi?
Evet var.
Bu ameliyatlardan evvel bizim cerrah arkadaşımız, abimiz diyor ki burada gerekli mi değil mi?
Fatih Hoca'nın özellikle.
Senin kanaatin ne diyor? Bana soruyor. Ve bunu anestezide başımıza bir sıkıntı gelir mi? Yani uyutuyoruz, uyandırmayabilir miyiz? Ameliyattan sonra hastada büyük bir riziko olur mu diye iç hastalıkları uzmanı olarak bana soruyor. Ben bir sürü kan tahlillerini, tetkiklerini gördükten sonra merak etmeyin, ameliyatınız da başarılı gidecek. Bu ameliyatın gerekli olup olmadığını da ben hem hastayla konuşarak hem de sizinle konuşarak fikrimi söylüyorum. Ben buna çok değer veriyorum. Konsültasyon dedikleri insanların diğer hekimlerle paylaşmaları bu bakımdan çok mühimdir. Siz de buna beraber paylaşıyorsunuz, doğru mu?
Tabii ki.
Bu kadar hekim gören bir hanımefendi olarak diyorsunuz ki ortak bir tıbbi kanaat var işin içinde.
Tabii ki.
Onun için ben her seferinde dile getirmeye çalıştığım konu bizim doktorların hani vicdan vicdan dediklerini müşterek vicdan olarak değerlendirmek lazım. Hep her arkadaşımızın bu konudaki fikrini almak, müşterek vicdanımızı kullanmak durumundayız.
Zaten ameliyat kesinlikle bir ekip işi. Yani hani bir kişi ameliyata gireceği zaman bunu iç hastalıkları da bakıyor, anestezi doktoru da bakıyor, işte ne ameliyatıysa onun alanındaki adam da bakıyor.
Evet.
Yani hani tamamıyla bir ekip işi. Yani tam böyle teşekküllü bir hastanede tam anlamıyla hastaya bakılması asıl doğru olan.
Doğru. Evet. Doğru. Evet efendim.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim efendim.
Yine çok güzel bilgiler verdiniz. Hani çölyak hastalığından girdik, zayıflamayla çıktık.
İnşallah faydalı oluruz tabii. Evet.
Yine tabii ki sizi stüdyomuzda ağırlamak istiyoruz. Sizin o engin bilgilerinizi burada dinlemek çok keyifli.
Estağfurullah. Rica ederim.
Uçan Kuş TV ekranlarında en çok soru tabii iç hastalıklarıyla alakalı geliyor.
Doğru.
Tabii ki bir salgın içerisindeyiz. Malum konumuz en başta Covid ve Covid'in artık türevleri, deltası, omikronu bir sürü işte türevi çıkıyor. İnşallah en kısa zamanda da biter diye umut ediyorum.
Kurtuluruz.
Hem şu maskelerden kurtuluruz hem şu PCR testlerinden kurtuluruz.
Doğru.
Artık bir an önce hem dünya sağlığına kavuşsun diye temenni ediyoruz efendim. Sağlık Vakti'nde iç hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Kadri Kanbur stüdyo konuğumuzdu. Uçan Kuş TV ekranlarında programımız devam ediyor.